Beni buraya gömün, mezarımın üstünden geçsinler.
Yok ben eziyet ettim demiş. Çok canlılara eziyet ettim ben demiş, tamam mı? Canlılara işte kalfiye ezmiş, dibekte ezmiş, ezdiğim için demiş. Beni de demiş böyle herkes ayağını bassın demiş.
Vallahi bu dini konuların rivayetleri olur. Ben de öbür türlü duydum. Buraya gelenlere yeteri kadar hizmet edemedim. Beni buraya şey yapın, gömün, üstümden geçsinler, hiç olmazsa bu şekilde onlara olan borcumu ödeyeyim demiş.
İşte borç ödeme yani sonuçta borç ödeme.
Ha. He bura.
Kabir yani orası. Kabir, kabir.
Kahveci baba doğru.
Kahveci Baba öyle mi?
Kahveci baba, yani değişik değişik bu işler din rivayet demek.
Evet.
Ha, voilà. C'est, mesdames, s'il vous plaît. Il y avait un chef de cuisine que nous allons entrer. Aşevi şeyi, şefi il paraît, d'après ce que j'ai lu et j'ai entendu, le chef de la cuisine, il travaillait tout le temps, tout le temps, il préparait le repas. Il dit, j'ai fait mon possible, mais les gens qui viennent ici, ils méritent tellement de choses. Je n'ai pas pu remplir tous mes devoirs et je n'étais pas à la hauteur
Evet, burası Hacı Bektaş Veli Türbesi.
Ön kamerayı çevir baba, niye öyle yapıyor?
des gens qui viennent. Alors, enterrez-moi ici. Et pour que les visiteurs marchent sur mon tombeau, peut-être comme ça, je servirai un peu plus et en souffrant, je payerai mes dettes.
İçeride mi Hacı Bektaş Veli?
Hacı Bektaş aşağıda.
Voilà.
Burası şey şimdi. Gel buraya gezelim. Müze burası. Ondan sonra oraya gideceğiz.
Selamünaleyküm. C'est en anglais, mais en français, si vous voulez, je peux traduire.
Muhterem, bu türbe kimin? Türbe kimin muhterem?
Aşçı Baba, dergahı.
Aşçı Baba'nın türbesi mi?
Ara bul. Cherche et trouve. C'est kadınları okutunuz. Faites étudier les femmes. İncilsen de incitme. Même si on te fait mal, ne fais pas mal. Murada ermek sabır iledir. Arriver à son but est possible avec la patience. Araştırma açık bir sınavdır. La recherche est un examen Her ne ararsan kendinde ara. Tout ce que tu cherches, d'abord cherche.
Harika yerler gerçekten. Kiler odası.
Maîtrise, tes mains, ta langue et ta ceinture. Arifler, au cours de
Evet, buralarda ne bulaşıklar yıkamışlarsa görüyorsunuz taşlar ne hale gelmiş. Yani bu bizde yalak derler buna. Yalaklar ne hale gelmiş. Evet, soku taşı derler bunlara da. Bunlarla dibe, şey böyle buğday konur arasına. Buğdaylar da çekilir. Kendime derik aynı zamanda. Evet, kazan bu da. Evet, burada da temsili görüyoruz ocaklarda. Aş evinin ocak bölümü. Halife kazanları. Hareket nardadır, saçta değildir. Hakikat baştadır, taşta değildir. Her ne arar isen kendini ara, Kudüs'te, Mekke'de, hacda değildir.
Burada resim çekebilirsin öyle. Bırak resim çekebilirsin. Aşçı babanın oturma yeri. Baba çalışmalarını burada, misafirlerini burada alır. Misafir her geçer.
Evet, ocak halen daha yanıyor.
Özel üç senedir çalışırlar.
Kara kazan
Eğer evinizde misafir geldiyse size her zaman kapıdan geçer.
meşhur. Bu da aksesuarı.
Bu kapılar da özellikle küçük babam 23 yıl zamanlardan benim babam eniştem buradan açıyormuş. Eyle hareket eder. Sağ ayağında eşiklere basılmaz, şabanın Hazreti Muhammed'de
Hacı Bektaş pirimizdir. Yürütür cansız duvarı. Orduya etti dualar, hikmettedir beşumar.
şeriat.
Şanlıdır Yeniçeriler, daima şöhret
Bu kazanlarda büyükbaş hayvan pişirmişler, dışarıdan gelen insanlara burada ağırlamışlar.
şiar. Pençeli bayrağı bir de kara kazan yadigar.
Bu geyin anlamı da 12 yaş olduğunu temsil eder. Yemek gittiği zaman dışarıya asılır, gören vatandaş girer. Yemek hazır demektir. Bu diğer kazanlarsa halife kazan, yardımcı kazandır. Burada da etleri dövüyor, etleri çekip yağlar süzerler. Et çekme makinesi burada şurada. Bak sözler var, şu sözlere çekebilirsiniz. Sözler çekebilirsiniz. Oturabilirsiniz.
Burada bulaşık yıkama yeri.
Girit Kandile Dergahı'nda Muhterem Muharrem günü 1921.
40 santim derinliğinde 700 metre uzaklığa yapmışlar. Akan kirli su insanlara etmez.
Girit Kandiye Dergahı'nda.
Diğer teraslarda binanın düzeyi pencere kapılar açtığı zaman bu yere bakın.
Evet, bu müze bölümü sona erdi.
Ici, c'est la cuisine.